Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya Medet ya Mevlana. Evet. Ramazan-ı Şerif'te ara verdiğimiz Kara Davud derslerimize Resul-i Ekrem'e salavat üzerine yazılmış olan Delail-i Hayrat kitabının şerhi olan Kara Davud dersimiz ki Resul-i Ekrem biraz daha tanıyalım ki biraz daha tanırsak onu dini İslam'ı daha iyi anlamış oluruz. Soframızın tadı tuzu gelir yani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ey vahidi ferdi samed olan, tek olan, her şeyin kendisine ihtiyaç duyup onun kimseye ihtiyaç duymadığı şanı yüce Rabbimiz, sen salli ala seyyidina Muhammedin, sen fadıl ve ihsanınla Seyyidimiz ve ulumuz Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam üzerine salat inzal eyle. O ki ennebi, öyle Muhammed aleyhisselam ki kâffe-i enama, bütün insanlara peygamberdir o. Sonra başka özelliği el-ümmi, öyle peygamber ki ümmidir. Yani kimseden okumadan, kitaptan ders görmeden, mutala etmeden sadece ve sadece senin vahyi ilahin ile ve hükmü Rabbanin ile ahkam-ı şer'iyyeyi, şer'i hükümleri, evvelin ve ahirinin, öncekilerin, yaşamış olanların, sonra yaşayacak olanların hepsinin hallerini haber verici. Direkt senden ama alıp da yani okumadan. Ve ala ali Muhammedin, Efendimizin tabi'lerine, evlatlarına, sahabelerine, ümmetlerine de rahmet eyle, salat eyle. Ellezî, öyle peygamberimiz ki, burada çok güzel bir özelliğini anlatıyor Efendimizin. Kurinetil bereketu, bereket yaklaştırıldı, beraber eylendi yani bizatihi. Bereket yani ne demek? Dünya ahirette, dünyada da ahirette de yüce cennetlerde de bütün büyük faydalar, bütün faydalar, öyle faydalar ki nihayeti yok, bir sınırı yok. Her an artıyor. Bereketler işte onun zatına mukarin kılındı. Yani hepsi Resul-i Ekrem'le beraber. Nerede bir fayda göreceksen, bereket göreceksen Resul-i Ekrem'in zatıyla beraber Allah verdi yani. Gökten, dünyada, ahirette, kabirde ne gibi bir bereketler sana gelecekse, Allah inzal edecekse onu Resul-i Ekrem'in zatıyla bir eyledi Rabbimiz. Yani demek ki ne gibi bereket hasıl oluyorsa Efendimizin Hürmetine oluyor yani. Bir de burada ve muhayyahu diye okunmuş bir rivayet ki bu daha hoş, hoş oldu. Bir de ve mahyahu. Zaten bizatihi dediği zaman ve mahyahu çıkıyor. Ve mahyahu onun yaşamıyla, varlığıyla, hayatıyla mukarin kılındı diye söylemiş oluyor. O zaman biraz eksik kalır mana. Ama muhayyahu dediğimiz vakitte o zaman diyor ki Efendimizin vecihlerine mukarin kılındı. Cemali ba kemalin müşahede edenlerin, Efendimizin cemalini müşahede edenlerin, peygamberliğini kalpleriyle böyle yakinen inananların nuru iman ile münevver olacakları. Allah'ın nuru onlara muhayyahu, onunla dirilmiş. Yani Resul-i Ekrem'e bağlı oluşuyla, yakın oluşuyla, onu görüp ona iman edişiyle hayat bulmuş. Canlara da Allah bereket koydu diyor yani. Bereket Resul-i Ekrem'in zatıyladır. Bir de o zatın nuru öyle yüce, öyle harika ki o zatın nuruyla hayat bulmuş kalplerdedir bereket. Allah bereketi onlarla kıldı yani. Yani Resul-i Ekrem'in bereketi öyle faşi, öyle yaygın. Kendisiyle birlikte kıldı Allah zaten bereketi. Her şey Efendimizin berekatıyla, varlığıyla bereket bize sunuluyor. Bir de Resul-i Ekrem'e gönül veren, kalp veren, aşık olan, onun nuruna eren kullara da Allah bereket koydu diyor. Efendimizin hürmetine yani. Allah Allah. Başka وَتَعَطَّرَتِ الْعَوَالِمْ, gaybi alemler, şuhud alemler, canlıların alemleri, hayvanların, canlıların, cansız nebatatın hasılı gerek ulvi gerek sulfli bütün alemlere bir hoş koku salındı. Bi zikrihi, onun güzel zikriyle. Efendimizin güzel zikri dillerde olduğu vakitte bütün aleme hoş bir koku yayılır diyor. Ha. Ol Muhammed Aleyhisselatü Vesselam lisanu kal ve lisan hal ile esma-i şerifelerini zikrinin tibi sebebiyle, halinle, lisanınla onun güzel isimlerini zikretmek sebebiyle ve üzerine envai türlü salavat-ı şerifeler getirmesinin tibi sebebiyle ve ahadis-i şerifesini okumak, dinlemek sebebiyle taattur ve tayattub eyledi diyor. Yani Efendimizin ismini zikredersen, salavat edersen, onun hadisi en önemli tabii ki onun sözleri, onun sözlerini okuyup aktarırsan bir harika koku yayılır diyor. Bir harika koku olur. Ve rayyahu, Bu onu zikretmek aleme güzel koku verir. Bir de onun kokusu her yeri sarar. Dahi öyle Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın raiha-i tayyibeleriyle, onun güzel kokularıyla cümle alemler mutayyab oldular. Güzel koku salındı her yere. Alemi hayatta vücudu şeriflerinin ve cismi latiflerinin misk-ü amberi endaf ve atyab raiha-i tayyibesi olduğunun tafsili Esma-i Şeriflerine geçmişti. Zaten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem harika bir kokusu vardı. Teri de zaten mis kokuyordu Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem. Hayatında bu zaten bütün herkes tarafından biliniyordu yani. Leyl-u nehar, gece ve gündüz kemali tazim ve tevkir ile, tam bir saygı ile diyor salavat-ı şeriflerine. Bir de bak bu da bir müjde veriliyor şu an bize. Diyor ki gece gündüz tam bir edeple Resul-i Ekrem'e salavat getirmeyi adet edinen kullar sallallahu aleyhi ve sellem hini vefatlarında, ölüm vakitleri yaklaştığı vakitte, ölüm vakti geldiklerinde diyor vücutlarından misku amber kokusu duyulur. Bak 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 bak. Görüyor musunuz? Bu müşahede edilmiştir, tecrübe edilmiştir. Salavatla çok meşgul olan kullar hayatında Dar-ı Baka'ya göç ederken harika bir koku, o yaptığı zikrin berekatıyla harika bir koku yayılır diyor. Harika bir koku yayılır. Allah Allah. Efendimizin berekatına bakın. Allahümme ey Kerim-i Rahim zül atai ve neval olan, ey ikram sahibi, ikramı çok seven Rabbimiz. Salli ala seyyidina Muhammedin. Sen kerem ve ihsanınla seyyidimiz, veli nimetimiz, veli nimetimiz, enbiyaların seyyidi, mürsellerin efendisi ve alemlerin Rabbinin Habibi olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam üzerine sena ve tazim ve tahiyye ve tekrim, övgüler, tazimler, ikramlar, rahmetler, yüce nimetler, türlü türlü ikramlar ile sen onu muazzez eyle, mufakham eyle diyor. Salat eyle derken bunları kastediyoruz. Ve ala alihi, dahi Efendimizin bütün al, ashab, etba ümmetleri üzerine enva salat ve tahiyyatlar inzal eyleyerek yine onları da bizler de yani muazzez ve mükerrem kıl ya Rabbi diyoruz. Ve sellim, selam eyle, selam eyle. Yani lütfu keremin ve inayetin ile Efendimiz aleyhi afzalü salat ve ekber tahiyyat hazretlerinin ve onun tabi'lerinin bütün mekruhu dareyn, dünyada ahirette hoşuna gitmeyecek her ne varsa insanın, ne sıkıntı varsa dünya ve ahirette, cümle istemediklerinden, insanların dünyada ahirette kabirde istemediği ne varsa hepsinden selamete erdir. Sellim deyince bu. Selamete erdir ya Rabbi.
Rızvan-ı ekberine, yüce rızana onları mazhar eyle ya Rabbi. Şeyh Ebu Muhammed Hiri rahimahullah dedi ki, Enes bin Malik radıyallahu anh'tan rivayet olundu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyururdu. Her kim ki şu kadar kısa salavat, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali ve sellim. Bu kadar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali ve sellim dese, ol kimse eğer ayak üzerinde ise oturmadan, ayaktaysa oturmadan diyor, ol afu mağfiret olunur. Eğer oturuyorsa kalkmadan afu mağfiret olunur. Yani ayaktaysa yere oturmadan Allah günahlarını siliyor. Oturuyorsa ayağa kalkmadan günahlarını siler. Peygamber'e salat ettiği zaman aşk-ı şevk ile bir salavat hemen ne yapacaksın? Aşk eyleyeceksin. Allah'ın izniyle eksiklerini Allah tamam eyleyecek, silecek, tertemiz edecek. Allahümme ya ilahel alemin ve ya hayran nasirin olan Allah'ımız. Alemlerin ilahı ve yardımcıların en hayırlısı olan. Salli ala Muhammedin, sen Efendimiz'e salat eyle. Ve ala Muhammedin, onun tabiilerine salat eyle. Ve barik ala Muhammedin, Efendimiz'e berekatlar nazil eyle. Katından türlü türlü devamlı tezayüd eden, bitmeyen Allah'ın ikramının, yani gerçekten tefekkür ettiği zaman insan ağzı açık kalıyor. Allah Allah. Bir peygamber gönderiyor Rabbimiz, onu sevmiş, Habib eylemiş, tamam mı? Ona bir dini İslam gönderiyor, onu öğret diye. Zamanında 124 bin kişi öğretiyor. O 124 bin kişi şimdi olmuş 1,5 milyar insan. Müslüman. Kıyamete kadar da devam edecek. Bunların yaptığı amellerin hepsinin sevabı Resul-i Ekrem'e de yazılıyor. O yolu o açtı çünkü. Ve o öyle bir kutlu dua etti ki, öyle bir güzel yol açtı ki, o açtığı yolda ki bereket kıyamete kadar gelecek olan bütün Müslümanlara da ulaşıyor. Şu salavat bile Efendimizin bize öğrettiği sır bizim için yani. Sırf bizim için. Efendimiz'e salat et ki muhabbet duyasın, muhabbet duy ki İslam'ın tadını alasın. Bunun için yani. Allah Allah. Evet, varham Muhammeden ve ale Muhammedin ya Rab. Sen Efendimiz'e ve Efendimiz'e tabi olanlara bereket indir. Efendimiz'e ve Efendimiz'e tabi olan aline, ashabına rahmet eyle. Nasıl? Kema salleyte ve barakte ve terahhamte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Nasıl ki diyor İbrahim Aleyhisselam ve onun tabiilerine rahmet ettin, bereket indirdin, salat ettin. Aynı öyle şekilde Efendimiz'e de ya. İnneke hamidun mecid. Sen cümle kemalat ile, bütün mükemmelliklerle övülensin ve cümle mahluk üzerine türlü türlü in'am ve ihsan edensin.
Evet. Allahümme ey şeriki nazir ve şibhi misli ve vezirden münezzeh olan, ortaksız, benzersiz, yardımcısız olan Allah. Allahu Azimüşşan, tekaddes zatu ve amme nevalu. Sen ya Rab salli ala Muhammedin, Efendimiz'e salat eyle. Bir salayı layıka, ona layık bir rahmet indir ona. Bir sınırsız tahiyyatlar onlara indir. Kadri alilerini, yüce kadirlerini Efendimizin rafi' yüce eyle, yükselt. Ve dareyinde, dünyada, ahirette muazzam eyle, muhterem eyle. O ki abdike, öyle Efendimiz, öyle Muhammed Aleyhisselam ki senin emirlerini yerine getirmekte sapasağlam kaim, taatta, ibadette devamlı olan, peygamberliğini, dini hükümleri insanlara ulaştırmakta, bütün insanlara ulaştırmakta ve tevhid-i imana davet, tek Allah'a inanmaya davet etmekte, hak yoluna insanları irşad etmekte daimi olup ara vermeyen, devamlı yapan, bir an münfek olmayı, bir an bile bırakmadı vazifeyi yani. Hep vazife üzere devam. Emrin üzerine kulluğuna mülazim kuldur. İşte bu noktada abdike kulun, yani senin emirlerini hiç rehavete kapılmadan, tatil yapmadan hep icra eden kulun üzerine. Ve nebiyyike dahi senin fahimuşşan ve azimul burhan peygamberindir o. Ve rasulike rasulündür, alemle rahmet olarak gönderdiğin. Bir de ennebi'i, burada bak ennebi'i değil ennebi'i. Ne demek ennebi'i? Hemzeyle söylendiği vakitte Muhammed Aleyhissalatu vesselam ki halal ve haramı, hak ve batılı, hayırlı ve şerri, evamiri ali, yani senin yüce emirlerini ve yezdani sana mensup yasakları ve şer'i hükümlerini, geçmişlerin haberlerini vermekte, gelecekleri vermekte, kendinden sonra geleceklerin hallerini anlatmakta, kabir ehlinin hallerini, mahşer hallerinin ehlinin hallerini, hasılı hep olup ve olacakları senin vahiy ilahin ile haber verici demek. Nebi bu demek. Haber verici her şeyi ama. Geçmişteki olanları da, gelecekteki olanları da, mahşerde olacakları da, düşün, kabrin içinde olanları da hepsini anlatan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. El-Ummi, öyle Muhammed aleyhisselam ki Hattı kitabeti kimseden taallüm ve mutala kütüp etmeden, hiçbir kitaptan ilim almadan gelmiş ve geçmişlerin ilimini ihata etmiş kalbi. Hiç kimseden bir şey öğrenmeden sırf mucize olarak senin katından bütün ilimleri kalbi kuşatmış. O peygambere ya Rabbi sen salat eyle. Ve ala ali Muhammedin, onun tabi'lerine, ashablarına, ehli beytine salat eyle ya Rabbi. Allahümme ey mün'imi hakiki olan Allah Subhanahu ve Teala. Salli ala Muhammedin, sen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme yüce sınırsız rahmetlerini inzal eyle. Ve ala ali Muhammedin, dahi Hazreti Muhammed'in tabi'lerine, ehli beytine de. Ne kadar? Mil'ed dünya ve mil'el ahire. Dünya dolusu, ahiret dolusu kadar salat eyle ya Rabbi. Onun şanını yüce eyle. Ve barik ala Muhammedin ey ilahel alemin. Sen Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselamın üzerine ifadayı ni'ami daim eyle. Nimetini akıtmayı devamlı eyle. Ve ala ali Muhammedin, yine peygamberimizin tabi'lerine mil'ed dünya ve mil'el ahire, dünya dolusu, ahiret dolusu. Varham Muhammeden ve ale Muhammedin mil'ed dünya, hep öyle. Bir rahmet et, dünya ve ahiret dolusu kadar rahmet et. Veczi Muhammeden ve ali Muhammedin, Muhammed ve Muhammed ali, onun tabi olanlar sallallahu aleyhi ve sellem, dünyalar ahiretler dolusu kadar onlara mükafatlar yağdır ya Rabbi. Ve sellim ala Muhammedin, emniyetler indir, mil'ed dünya ve mil'el ahireh, dünya ve ahiret dolusunca selametler, eminlikler ile ihsanla mükerrem ve muazzez eyle onu. Burada diyor dünya ve ahiret dolusundan murat ne demek? Hesabe gelmez demek. Sayısız demek yani. Sayılamayacak kadar. Bilinmez, tartıya girmez, miktarı akla sığmaz, nihayetsiz rahmetler, bereketler, sevaplar ihsan eyle demek oluyor. Böyle manası. Yahut Muhammed Aleyhisselam'a getirdiğimiz salavatların kelimat ve huruflarına göre mesela az olanın buğday kadar dahi ziyade olanın, bakla kadar dahi ziyade olanın, elma kadar dahi ziyade olanın karpuz kadar vücudu olsa yer ile gök, dünya ve ahiret dolacak kadar salavat-ı şerifenin ne miktar adedi olur? Onun adedini ya Ali Muallam ancak sen Ali Azimuşşan bilirsin. Ol adet sayısınca Habibi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salat-ı kesireler ve berekat-ı mütezeyyideler ve çok çok ikramlar, sevaplar, mükafatlar sen nazil eyle diyoruz. Yani iki türlü düşünüyoruz. Dünya ve ahiret sayısınca dediğin vakitte orada ya sayısı bilinmez, hesapsız bir şekilde. Veyahut da dünyada en ufak şey nedir? Tohum. Tohum ne kadar doldurur dünyayı o kadar olsun. Biraz büyüğü erik kadar, biraz büyüğü elma. Ne kadar doldurursa o kadar olsun. Karpuz ne kadar doldurursa o kadar olsun diyor yani. Allahümme salli ala Muhammed. Ey Rabbimiz sen Rabbimize salat eyle. Sen peygamberimize, ey Rabbimiz sen peygamberimize salat eyle. Gökten indirilen kitaplarda enbiya, mürselinlerin na't-i pakini beyan ve türlü türlü kemalatlarla kesiren medhü senasını ayan ettiğin, sen geçmiş kitaplarda sıfatlarını koyduğun, peygamberlerine ismini zikrettiğin, o gelecek diye müjdelettirdiğin o kutlu peygambere salat eyle. Kema emertena en nusalli aleyh. Nasıl bir salat? Nitekim biz kullarına Efendimiz üzerine salat etmek ile kelam-ı kadiminde İnnallah ve melâiketehu yusallûne alen nebi deyu bizzat Cenab-ı Akdesinden üzerimize türlü türlü ni'am ve eltaf ve kerem-i inzal daima ikramını beyan ve bütün melaike-i kiramını daimen müstemirren salat ile ve tazim ile tekrimlerini ibadetten sonra, yani sen türlü türlü ikramlarını sunup bütün meleklere de Resul-i Ekrem'e salat ettirdikten sonra bizler de böyle hitap eyledin. Dedin ki ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima diye söyledi. Yani Allah-u Teala böyle söylüyor ayet-i kerimede. İnnallah, hem Allah hem melekleri yusallûne alen nebi, ki Efendimizin belki Kur'an-ı Kerim'deki en büyük tazim eden ayetlerden birisidir bu. Allah salat ediyor ona. Allah salat ediyor, melekleri salat ediyor diyor Rabbimiz. Bize de diyor ki ey iman edenler, Allah ve melekleri salat ediyor, ettiler, siz de salat edin diyor yani. İşte emri ali ve fermani vacibil imtisalin ile bizleri de ol nebi zişan üzerine salatu selam ile me'mur emreyledin. Bizler de işte emri alini kabul ettik ya Rabbi, fermanı itaat eyledik. Lakin ol nebi zişanın kadri alisine, o yüce peygamberin kadrine ve rif'at ve cahine, onun makamına uygun münasip salat etmekten biz aciz olduğumuzdan sen Kerim-i Rahimsin. Sen ikram sahibisin, merhamet sahibisin. Sen ihtiyaçları giderensin, niyazları, duaları duyansın ya Rabbi. Senden niyaz ederiz ki emri aline mutabık ve riza. Sen bize salat diye emrettin ya, o emrine uygun, ona layık, onu tam dolduran salat-ı şerife nasılsa biz o salatla Efendimiz'e salat ederiz diyoruz yani.
Ve salli ala Muhammedin, yine Efendimiz'e salat eyle, kema yenbagî en yusalli aleyh. Nasıl gerekiyorsa ya Rabbi. Sen ona salat emrettiğin gibi diyoruz veyahut da nasıl gerekiyorsa öyle diyoruz. Sen ona salat eyle ya Rabbi. Evet. Son salavatı okuyup bitirelim inşallah. Allahümme ey kadir mutlak ve cevadi muhakkak ve hakim alel itlak. Ey mutlak kudret sahibi olan, ey cömertliği kesin şüphesiz olan ve her işi mutlaka hikmet ile yapan Rabbimiz Celle Celaluhu. Salli ala nebiyyike. Sen atan ile kâfe-i mahlukattan, bütün mahlukattan ve zat-ı ecel ve a'lana Habib seçtiğin, kendine yüce zatına Habib seçtiğin Efendimiz'e herkesten ayrı seçtin ya onu. Herkesten farklı olarak seçtin ya onu. İşte o farklılığına dair herkesten ayrı, herkesten güzel, herkesten yüce bir rahmet ile Efendimiz'e rahmet eyle ya Rabbi. O ki El Mustafa, öyle nebi ki cümle enbiyadan nübüvveti amme ve fadlı fazilet ve kemalat-ı kamile istifa olunmuştur. Bırak normal insanları, bütün insan, bütün peygamberlerin içerisinde sahip olduğu faziletler ve meziyetlerle hepsinden seçilmiştir. Peygamberlerden seçilmiştir yani. Düşün. Ve rasulikel mucteba. Dahi cümle kulların sen onu irtida eyleyip cümle Rusul ve Enbiya aleyhissalatü vesselam ahiri ve hatimi kılıp Rizvan Ekber'in razı olduğun Resul'dür. O ki diyor senin rızana ermiştir. Bütün peygamberlerin sonuncusu olarak da peygamberliği bitirmiştir. Ve veliyyikel mucteba. Dahi Adem aleyhisselam'dan alemi vücuda teşrif edinceye dek babaları, anaları tarafından, ta Adem babamızdan Efendimiz'e gelen suyu, anne tarafı da baba tarafı da her taraftan sen onu şerefi halktan, mahlukatın en şereflerinden intihab ve içtinab kıldın. En şereflerinden seçtin. Soyunda böyle hırsız, arsız birisi olmadı hiç Resul-i Ekrem'in. Cümle umurunu, bütün emirlerini tevelli eyledin, verdin ona ve veli mücteba üzerine. Onu seçtin. Ve eminike ala vahyi sema, gökten indirdiğin vahyine de emin kılmış olduğun, senin onun üzerine kibeli semadan, gökten indirmiş olduğun vahiy, ilhamat ilahiyen ile emin buyurduğun, güvenilir kıldığın, senin yüce emirlerini, rahmani yasaklarını, şer'i hükümlerini kullarına bila ziyade ve la noksan, ne arttırdı ne azalttı.
tebliğ etmeye, ulaştırmaya güvenilir kalp olarak kılıp seçtiğin Habibi Ekrem Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam üzerine salat-ı vafiye, dolu dolu salatlar, tekrimat ve iclalat-ı vafire, çok çok ikramlar, tazimler inzalıyla indirerekten şan-ı rafi'lerini muazzez ve mükerrem eyle ya Rabbi sen. Onun şanını yüce eyle, kadrini âli eyle. Bizlere de o kadri idrak etmeyi nasip eyle. Anlayalım Efendimizin yüceliğini ki onun yüceliğini anladığımız zaman işte o zaman dünyada hiçbir şeyin kıymeti olmadığını o zaman idrak edeceğiz. O güzel kulluk, o harika kulluğu idrak edince kul dışarıda ne gibi eskiden nefsinin hoşuna giden her şeylerin gözünden silinip gittiğini göreceksin. Ne seviyorduysan yani. Hepsi gözünde böyle eriyip gidecek. Resul-i Ekrem'i tanıyınca, ona olan muhabbetle kalbin donunca ne olacak? Allah seni ana noktaya döndürecek. Bütün idrakını, düşünceni, algını, odaklanmanı. Tamam mı? O vakit şöyle göreceksin ki daha önce zevk olarak bildiğin her ne varsa çocukların oyuncağı kabiliğinden bir şeymiş. Nasıl yaş ilerleyince eskiden nasıl çocuklar oyuncaklarla deli olurdu, meftun olurdu ama yaş ilerleyince hepsini bıraktı. Ne olduğu bile bilinmez belki, kayboldu gitti değil mi? İşte muhabbeti Resul'e erdiğin zaman, Resul-i Ekrem'in muhabbeti kalbe düştüğü zaman aynı daha önce sevdiğin neler varsa oyuncak kabiliğinden olacak. Gözünden silinip gidecek onlar. Artık sen ulvi maksatlara kalbin dönmüş, Allah ve Resulünün hoş gördüğünü hoş görmüş, çirkin gördüğünün tarafına bile bakmayan bir kişilik sahibi olmuş bulacaksın kendini yani. Rabbimiz işte o muhabbete erdirsin bizleri, Resul-i Ekrem ile beraber eylesin her dem. Ve selamu minallahi tevfik ve hürmetil Habib ve hürmetil Fatiha.